Spoiler Avcısı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Aşk Mantık İntikam dizisinde gözden kaçan ayrıntılar hakkında konuşacağız. Hadi gelin şimdi ayrıntılara geçelim. Birinci ayrıntı: Esra'nın kolyesi. Aşk Mantık İntikam dizisinin birinci bölümünde Esra kafede çalışırken taktığı kolye Ozan ile evliyken taktığı kolye ile aynı. Çünkü bu kolye Esra'ya Ozan'ın hediyesidir. Nasıl Ozan Esra'nın ona hediye ettiği kar küresini atmadıysa Esra da bu kolyeyi atmamıştır. Buradan da Esra ile Ozan'ın birbirini hala çok sevdiğini anlayabiliyoruz. İkinci ayrıntı: Çağla'nın sırrı. Çağla'nın herkesten sakladığı bir sırrı var. Çağla eskiden bir adama aşıkmış. Sonra evlenmek istemiş. Fakat babası bu duruma karşı çıkmış. Çağla'nın babası izin vermeyince Çağla habersiz bir şekilde o adamla evlenmeye gitmiş. Babası da bunu öğrenmiş ve peşlerine kendi adamlarını yollamış. İşte tam da o sıra Çağla ve evleneceği adam birlikte trafik kazası geçirmiş. Çağla'nın evleneceği adam oracıkta ölmüş ve Çağla da o kazada bacağından yaralanmış. Hatta Çağla'nın bacağında o kazanın yara izi hala duruyor. Dizinin Kore versiyonunda Çağla'nın bir bacağı da protezli. Çağla Ozan'ı ilk kez Esra ile boşandıkları gün görüyor ve onu ölen kocasına benzetiyor. Ve böylelikle de Ozan'a ilgi duymaya başlıyor Çağla. Üçüncü ayrıntı: Esra hamile. Esra'nın büyük sırrı. Esra, Ozan işten çıktıktan sonra projesini hayata geçirsin diye işten işe koşturdu. Eve haciz geldiği dönemde çocuğunu düşürdü. Ozan ise Esra'nın hamile olduğundan bile habersizdi. Dördüncü ayrıntı. Aşk Mantık İntikam dizisinin ilk adı Eski Kocam Yeni Aşkım olacaktı. Ama neyse ki böyle bir şey olmadı. Bence dizinin ismi şu an gayet güzel. Aşk Mantık İntikam. Beşinci ayrıntı. Esra Ozan'ın babası gibi olmasından çok korkuyor. Esra annesiyle aynı kaderi paylaşmaktan çok korkuyor. Dizide Esra'nın babası her bölümde farklı bir icat peşinde koşuyor ve hiçbir zaman başarılı olamıyor. Esra da Ozan'ın babası gibi olabileceğinden korkuyor. Esra çoğu bölümde ailenin büyük yükünün annesinin üzerinde olduğunu da belirtiyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.